Arkadaşlar, bugün size öyle haberler vereceğim ki, aklınız başınızdan gidecek, kalbiniz yerinden çıkacak, Fenerbahçe camiası için adeta tarihi bir transfer furyası kapıda. Bomba. Fenerbahçe taraftarları koltuklarınızdan kalkın çünkü önümüzdeki sezon takımımız oynamakla kalmayacak, sahayı adeta yıkacak. Duyduğunuzda telefonu elinizden düşüreceksiniz, çünkü bu haberler sadece kurgu değil, aynı zamanda hayallerin gerçeğe dönüşme ihtimalinin ilk adımları. Kanalımıza abone olmayı unutmayın, beğeni butonuna basın ve hangi şehirden izlediğinizi yorumlarda belirtin. Şimdi ilk bomba haberle başlayalım. Kaynaklarımdan aldığım bilgilere göre Fenerbahçe, 24 yaşında, piyasa değeri tam 60 milyon euro olan İspanyol süperstar orta saha maestro Carlos Moreno için, İspanya'nın La Liga devi Real Madrid ile kıyasıya bir pazarlık içinde. Moreno, geçen sezon 38 maçta 12 gol ve 15 asistle adeta oyun kurucu ve golcü arasında kusursuz bir köprü kurdu ve Jose Mourinho'nun özel isteğiyle, Fenerbahçe'nin 80 milyon euro bonservis teklifini değerlendirmeye başladı. Real Madrid'in bu süper yıldızı bırakmaya pek niyeti yok, fakat Fenerbahçe'nin teklifinde inanılmaz mali detaylar var, yıllık maaş artı bonuslarla birlikte oyuncuya 15 milyon euro ödemesi ve imza parasıyla birlikte toplam 100 milyon euroyu gözden çıkarması herkesi şoke etti. Şimdi gelelim asıl şoka. Portekizli teknik direktörümüz Jose Mourinho, bizzat Londra'dan özel bir görevle dönerek Chelsea'nin fenomen forveti 27 yaşındaki İngiliz gol canavarı Harry Wilson'u kadroya katmak için devreye girdi. Wilson, geçen sezon Premier Lig'de 34 maçta 18 gol ve 9 asistle tam anlamıyla bir devrim yarattı. Chelsea'nin piyasası 75 milyon euro olan genç yıldızı için Fenerbahçe, İngiliz kulübüne 90 milyon euro bonservis teklifi yaptı ve oyuncunun yıllık maaşında da piyasadaki en yüksek rakamları veren kulüp olarak dikkat çekiyor. Rakip kulüp Galatasaray, bu transferde tam bir rekabet içinde olsa da Mourinho'nun ikna kabiliyeti ve Fenerbahçe'nin cazibesi rakipleri adeta çıldırtıyor. Ve işte en büyük sürpriz. Jose Mourinho'nun direktifleri doğrultusunda Almanya Bundesliga'nın dev kulübü Bayern Münih'in 30 yaşındaki yıldız kanat oyuncusu Lukas Schmidt, büyük maliyetlere rağmen Fenerbahçe'nin kapısını çaldı. Schmidt, geçen sezon 32 maçta 10 gol ve 13 asistle takımının en önemli hücum silahlarından biriydi ve piyasa değeri 50 milyon euro olarak gösteriliyor. Fenerbahçe'nin Almanya temsilcisine tam 70 milyon euro bonservis teklifi yaptığı ve oyuncuya yıllık 12 milyon euro artı performans bonusları sunacağı gelen bilgiler arasında. Bu transferle birlikte Fenerbahçe kanatları adeta yangın yerine çevirecek. Kaynaklarımdan aldığım bilgilere göre, İtalya Serie A'nın efsane kulübü Juventus'un 28 yaşındaki defansif orta saha devi Marco Benedetti de, Fenerbahçe için sıradaki büyük hedef. Benedetti, geçen sezon 36 maçta 3 gol ve 7 asist yaparak defansif orta saha mevkiinin en çok koşan ve mücadeleci oyuncularından biri oldu.
Piyasa değeri 40 milyon euro olan bu oyuncu için Fenerbahçe'nin Juventus'a tam 55 milyon euro bonservis teklifi yaptığı ve yıllık maaşının 10 milyon euro civarında olduğu belirtiliyor. Mourinho'nun taktiksel planlarında Benedetti'nin rolü çok büyük. İşte bir diğer bomba haberimiz. Brezilya Serie A'nın fenomen forveti Lucas Silva için Flamengo kulübü tam 45 milyon euro bonservis talebinde bulunurken, Fenerbahçe'nin 50 milyon euro ile teklifleri açık tutması, oyuncunun imza aşamasına gelmesiyle Fenerbahçe camiasını coşturdu. 25 yaşındaki Silva, geçen sezon 40 maçta 22 gol ve 11 asistle adeta gol makinesi oldu. Oyuncu için rakip kulüp Trabzonspor'un da hamleleri var, ancak Mourinho'nun direktifleriyle Fenerbahçe'nin teklifleri çok daha cazip. İşte bir başka süperstar, Arjantin'den 23 yaşındaki genç stoper Mateo Ramirez için River Plate kulübünün 35 milyon euro bonservis talebini Fenerbahçe 40 milyon euro ile geçti. Ramirez, geçen sezon 38 maçta 5 gol ve 2 asistle defansa hem sağlamlık hem de hücumu başlatma özelliği getirdi. Mourinho'nun özel talimatıyla stoper pozisyonunda devrim yaratacak bir transfer olarak görülüyor. Kaynaklarımdan aldığım bilgiler doğrultusunda, Japonya Ligi yıldızı, 26 yaşındaki sağ bek Kenji Tanaka için Fenerbahçe ile Uzak Doğu kulüpleri arasında tam bir rekabet yaşanıyor. 30 milyon euro piyasa değeri ve geçen sezon 33 maçta 2 gol 10 asist yapan Tanaka için Fenerbahçe'nin 35 milyon euro bonservis teklifi yaptığı, oyuncuya yıllık 8 milyon euro maaş artı bonuslar önerildiği gelen bilgiler arasında. Mourinho'nun menajerlerle kişisel görüşmeler yaptığı ve bu transferi bitirmek için yoğun mesai harcadığı öğrenildi. Son olarak, Fenerbahçe'nin altyapısından yetiştirilen ve sözleşmesi bitmek üzere olan 21 yaşındaki orta saha oyuncusu Emre Demir ile yeni sözleşme görüşmelerinin yanı sıra, kiralık olarak İspanya La Liga'nın sürpriz ekibi Real Sociedad'a gönderilmesi planlanıyor. Bu hamle ile genç yeteneğin gelişimi desteklenirken, takıma döndüğünde süperstar olma yolunda dev bir adım atması hedefleniyor. Mourinho'nun genç oyunculara verdiği önem, Fenerbahçe'nin geleceğini de garanti altına alacak. Tüm bu inanılmaz transfer hamleleriyle Fenerbahçe, önümüzdeki sezon şampiyonluk yarışını adeta patlama yapacak şekilde domine etmeye hazırlanıyor. Her biri kendi mevkiinde süperstar olan bu oyuncular, Mourinho'nun sihirli dokunuşlarıyla birleşince ortaya müthiş bir takım çıkacak. Rakiplerimiz, bu devrim niteliğindeki transferler karşısında adeta hayrete düşecek ve taraftarlarımız büyük bir heyecan içinde yeni sezonu bekleyecek. Şimdiye kadar duyduğunuz en abartılı, en inanılmaz ve en heyecan verici transfer haberlerini sizinle paylaştım ama dahası da geliyor. Gelecek videolarda daha fazla sürpriz, gizli görüşmeler ve son dakika hamleleriyle karşınızda olacağız. Kanalımıza abone olmayı unutmayın, beğeni butonuna basın ve hangi şehirden izlediğinizi yorumlarda belirtin. Çünkü Fenerbahçe'nin efsanevi transfer hikayesi yeni başlıyor ve siz bu yolculuğun en ön safhasındasınız.